İlimiz e, merkez ve ilçelerinde e, bu sene yağışlarımız oldukça iyi seviyede. E, özellikle iki bin yirmi iki yılında e, ürünlerimizin ekilişiyle birlikte e, kış döneminde yağışlarımızı iyi almamız ve çıkışların, e, ürün çıkışlarının gayet iyi olması. Yine iki bin yirmi üç yılı içerisinde özellikle ilkbahar döneminde e, yağışlarımız, yağışlarımız oldukça iyi seviyede oldu. Ürün gelişler, e, gelişimleri oldukça iyi. Ekiplerimiz sürekli sahada e, ürünlerin çıkış döneminden e, bugüne kadarki dönemlerinde gelişimlerini e, takip etmekteler. Yine ürünlerde oluşabilecek herhangi bir hastalık ve zararlara karşı sürekli denetimlerimizi ve kontrollerimizi e, devam ettiriyoruz. E, bu doğrultuda yapmış olduğumuz gözlemlerde, fenolojik gözlemlerde e, şu ana kadar e, ilimiz genelinde e, ürünlerimizin gelişim düzeyinin gayet iyi olduğu, herhangi bir hastalık ve zararlarının olmadığı ama e, son dönemlerde e, sık yağış alması nedeniyle e, özellikle e, hububat grubunda, buğdayda e, sarı pas hastalığıyla ilgili, yine yaprak lekesi hastalığıyla ilgili e, az da olsa bazı bölgelerimizde e, hadiseler var. Bununla ilgili yine ekiplerimiz sürekli sahada e, ürünleri kontrol ederek çiftçilerimizi e, bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmalarını yürütüyorlar. E, önerilecek ilaçları öneriyoruz çiftçilerimize ve mücadelelerini gerçekleştiriyoruz. E, dediğimiz gibi ilimiz genelinde ürünlerin ekilişiyle e, bugüne kadar yapmış olduğumuz gözlemlerde e, hem hububat grubunda hem nohutta, mercimekte, e, yağlık ayçiçeği ürünlerimizin gelişimlerinin gayet iyi olduğunu, İnşallah hasat dönemine kadar da herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmayız. E, bol ve bereketli bir e, üretim sezonu geçirmiş oluruz.